Ankara Genetik'ten merhabalar. Bugün size sperm fish analizini kimlere yapıyoruz ve niçin yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Sperm fish analizi erkeklere bakılan ve spermlerinde bir anöploidi kromozom var mı yok mu diye tespit edilen bir test tekniğidir. Yaklaşık 48 ila 72 saatte sonuç alınabilen bir test tekniğidir. Ve burada özellikle tüp bebek başarısızlıkları ya da eşiniz sıklıkla düşük yapıyor ise mutlaka sperm analizinizin, yani sperm fish testinizin yapılması gerekiyor. Sperm fish analizinde gördüğümüz kromozomal anomaliler çocuğumuza aktarılabileceği için laboratuvar ortamında bu analizlerin yapılması ve uygun bir raporlandırılması gerekiyor ki ona göre tüp bebek tedavisinde uygulanacak yöntem ya da üroloji doktorunuzun tedavi protokolü değişkenlik gösterebilir. Özellikle sigara tüketen erkeklerde ya da aşırı alkol tüketimi olan erkeklerde ya da yaş faktörü olan erkeklerde ya da çalışma ortamınızda özellikle radyasyona maruz kalıyorsanız spermlerinizde bir bozulma meydana gelir ve bu bozulma spermlerin içerisinde bulundurdukları kromozomları da etkilediği için analizin sonucuna göre tedavi protokolünüz değişkenlik gösterecektir.